Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bir evet atlayabiliyoruz. Şöyle üç hater alacağım. Şimdi ok. Böyle yapınca geliyormuş. Oha vallahi geldi. Çalışıyormuş. Petlerim gitti. Bir rebitten sonra petler gitmiyor. Ay on rebitten sonra. Ulan oyun. Kandırdı bizi oyun. Hani petler gitmiyordu? Of. Çok şu an sinirliyim. Oh. Ulan oyun ya. Senin yapacağın işi ya. Vallahi çok sinirlendim ya. Ne bakıyorsun lan sen de? Çok sinirliyim. Allah. Allah bu oyunun yapın. Adam yazıyor yapmıyor ama. Ben niye bunları tıklamıyorum? Allah Allah. Bir de set çekeyim ya. Arkadaşlar ben iki dakikaya gel geliyorum, bir şey unuttum. Arkadaşlar tekrar geri döndüm. Ama şu an oyuna çok sinirliyim. Çünkü gerçekten o kadar uğraştım. Petlerim gitmeyecek diye sevindim. Ama gitti yani. Şu an onu yapımcısına söylerim ama söylemeyeceğim, videodayım. YouTube'da araştıracağım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Hızlı kaldırma geldi. Bunu da yendileri. Hızlı hızlı hızlı. on dakikamız var. Hadi hadi hadi. İyi vallahi. Bayağı enerji geldi. Bundan sonra daha çok, daha ağır ve daha fazla enerji veren şeyler de yapacağım bunu. Neyse enerji. Biraz sevindim çalıştığı için bu. Kaldır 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 indir kaldır indir. Arkadaşlar ben bunları bitirip geleyim, video çünkü çok uzun sürer. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Onları harcadım şu an. Ve geri altı yüz on altı gücüm oldu.
Vallahi bir dahakilere artık şey yapacağım. Daha fazla neydi? Daha güçlü şeylerden alacağım. Onları tam yaparken bir tatlayacağım. Çok işe yarayan bir yöntem. Ama orada beş saattir orada yapmaya çalıştım. O yüzden biraz kötü. Nasıl? Ye, yedi oldu. Niye satılmıyor lan? Şuradan şunlardan da kaldırak. Kaldı kaldı. Yedi oldu bundan da. Yedi. Yemek alanı. Şurada. Arkadaşlar bu videom buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama ondan önce şu tavukları çekerim. Bu arada karakterimi değiştirdim biraz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hemen şöyle size bay bay yapalım. Bay bay.